Merhaba değerli dinleyicilerimiz, haftanın bu son gününde yine gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Bugün asayişten çevreye, ekonomiden uluslararası gelişmelere kadar pek çok farklı konuyu ele alacağız.
Hı. Evet, oldukça yoğun bir bültenimiz var. Özellikle bazı haberler gerçekten dikkat çekici. İsterseniz hemen asayiş ve kazalarla başlayalım. Bursa'daki eğitim uçağı kazası ile ilgili çok ilginç bir detay ortaya çıktı.
Aa evet, o kazada hayatını kaybeden pilotun son anda arkadaşıyla uçakları değiştirdiği tespit edilmiş. Bu gerçekten insanın içini burkan bir tesadüf. Evet, eğitmen pilot Furkan Otkum ve öğrenci pilot Murat Avşar'ın vefat ettiği bir kazaydı bu.
Kesinlikle çok üzücü. Asayiş haberlerine devam ederken, Sakarya'da Anadolu Otoyolu'nda lahanayla kamufle edilmiş bir tır dorsesinde Afganistan uyruklu 4 düzensiz göçmen yakalandı ve tır sürücüsü de tutuklandı. Bu tür kamuflaj yöntemleri ne yazık ki sıkça karşımıza çıkıyor.
Hı, doğru. Ayrıca Çorum'da tırla motosiklet çarpışması sonucu bir kişi, Mersin'de devrilen traktörün altında kalan Suriye uyruklu bir kişi hayatını kaybetti. Malatya ve Osmaniye'de de trafik kazaları yaşanmış, yaralılarımız var. Uyuşturucuyla mücadele de devam ediyor, Kastamonu'da 3 gram kokain ve tam 61.877 adet sentetik ecza hapı ele geçirilmiş. Muş'ta da jandarma benzer bir operasyon düzenlemiş.
Geçelim çevre ve doğa haberlerine. Jeoloji uzmanı Profesör Doktor Şener Üşümezsoy'dan dikkat çekici bir 8 büyüklüğünde deprem uyarısı geldi. İstanbul ve çevresi için endişe verici olabilir bu açıklamalar.
Evet, bu tür uyarılar her zaman ciddiye alınmalı. Bir de Bursa'dan su kesintisi haberimiz var. Baraj doluluk oranları kritik seviyeye ulaşınca Osman Gazi, Yıldırım, Nilüfer gibi birçok ilçede planlı su kesintileri başlamış. Bu da bize su kaynaklarımızı ne kadar dikkatli kullanmamız gerektiğini hatırlatıyor.
Hı.
Meteoroloji de iç ve doğu bölgeleri için kuvvetli fırtına ve sağanak yağış uyarısında bulundu. Özellikle İç Anadolu, Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz ve Akdeniz'in iç kesimlerinde etkili olacakmış.
İlginç bir not olarak Elazığ Keban Barajı'nda amatör bir balıkçı tam 32 kilogram ağırlığında dev bir sazan balığı yakalamış. Bu da doğanın bize sunduğu sürprizlerden biri sanırım.
Kesinlikle. Ekonomi gündemine baktığımızda ise Dünya Bankası'ndan Türkiye ekonomisi için olumlu bir haber var. Türkiye'nin büyüme tahminini bu yıl için %3.1'den 3.5'e, gelecek yıl için 3.6'dan 3.7'ye ve 2027 için 4,2'den 4,4'e yükseltmişler.
Aa, bu ekonomimiz için güzel bir gösterge.
Evet, önemli bir gelişme. Ancak teknoloji dünyasından Meta'ya Nijerya'dan 32,8 milyon dolarlık bir ceza kesilmiş, uzlaşma görüşmeleri sürüyormuş.
Akaryakıt fiyatları da sürekli gündemde. Brent petrol ve döviz kurundaki dalgalanmalar nedeniyle benzin ve motorin indirim iddiaları merak konusu. Bakalım önümüzdeki günler ne getirecek?
Eğitim cephesinde ise Bilecik'te yapımı yılan hikayesine dönen bir yurtta öğrencilerin perişan olduğu haberleri var.
İhalesi 2019'da yapılan ve yeni tamamlanan yurt, öğrencileri büyük bir şaşkınlıkla karşılamış. Bu tür sorunlar eğitim kalitesini de etkiliyor tabii.
Maalesef. Kültür, sanat ve televizyon gündemine gelirsek, Bahar dizisi 53. bölümüyle Show TV'de, Kral Kaybederse dizisi de 21. bölümüyle Star TV'de izleyiciyle buluştu. İngiltere'nin sevilen yazarlarından Jilly Cooper da 88 yaşında hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin.
Politika ve gündem oldukça hareketliydi. CHP, meclise, üniversite öğrencilerinin sorunlarının araştırılması önerisi vermiş, ancak yeter sayı bulunamamış ve tekrar görüşülecekmiş. Bu öneri, Bilecik'teki yurt haberiyle de örtüşüyor aslında. Öğrenci sorunları gerçekten ciddi boyutlarda.
Kesinlikle. Anayasa Mahkemesi Başkanı Özkaya, Uluslararası Yaz Okulu programında aile insanlığın en önemli değerlerindendir açıklamasında bulunmuş. Bu tür temel değerlere vurgu yapılması önemli.
Önemli bir siyasi gelişme de CHP'nin Silivri'de tutuklu bulunan Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'ndan geldi. Millet iradesine vurulan darbenin üzerinden tam 200 gün geçti diyerek yarın düzenlenecek anma buluşmasına ve Şişli mitingine katılım çağrısı yaptı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in de katılması bekleniyor. Özgür Özel ayrıca TBMM resepsiyonu eleştirilerine milletin iradesi bu ikiyüzlülüğü reddetmektedir şeklinde yanıt vermiş.
Evet, siyasi gerilim devam ediyor. Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mehmet Uçum, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'u ziyaret etmiş. Ayrıca Kemal Kılıçdaroğlu hakkında Cumhurbaşkanına hakaret suçlamasıyla açılan 9 ceza davasının birleştirileceği duyuruldu.
Selahattin Demirtaş konusu da yine gündemdeydi. CHP Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu, AİHM'nin Demirtaş için verdiği ihlal ve tahliye kararına ilişkin AKP'ye tanınan sürenin yarın biteceğini hatırlatarak Demirtaş'ın Kürt meselesinin siyasi rehinesi olduğunu belirtti. Türkiye ise bu kararın AİHM Büyük Daire'de ele alınmasını istemiş.
Oldukça çetrefilli bir konu bu. AKP eski İzmir Milletvekili Hüseyin Kocabıyık'ın mahkemedeki ifadesine ulaşıldı ve devletin anayasal tehlikeye gireceğini düşündüğümde herkesi eleştiririm dediği belirtiliyor. Bu da parti içi eleştirilerin farklı boyutlara ulaştığını gösteriyor sanırım.
Şehir gündemine baktığımızda İstanbul'da planlı elektrik kesintileri duyurulmuş. Avrupa yakasındaki 23 ilçede bakım ve onarım çalışmaları nedeniyle kesintiler olacakmış. Ayrıca Kültür ve Turizm Bakanlığı Filistin'e destek amacıyla Galata Kulesi'ne Filistin bayrağı yansıtmış. Bu da dayanışmanın güzel bir sembolü.
Spor dünyasında ise TFF'den 20 yaşındaki genç bir yıldız için hamle haberi var. Detaylar henüz net değil ama takip edeceğiz. Ayrıca Serdar Ali Çelikler, Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi maçı yorumunda sarı kırmızılı takımın savunmasına eleştiriler getirmiş.
Trabzonspor efsaneleri de yorgun mermi sonucu hayatını kaybeden 15 yaşındaki Emir Yuşu Atıcı anısına sahaya çıkmışlar. Bu da çok anlamlı bir hareket.
Teknoloji ve uzay alanında Jeff Bezos'tan ilginç bir öngörü geldi. Bir gün milyonlar insanın uzayda yaşayacağını, robotların dünyadaki işleri devralacağını ve yapay zekanın yörüngede de görev yapacağını söylemiş. Oldukça fütüristik bir tablo çiziyor.
Aa, evet, düşündürücü. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu da Türkiye'nin 5G'ye geçiş sürecini başlattıklarını duyurdu. Mobil internet hızlarında 4.5G'ye kıyasla 10 kata varan artış yaşanabilirmiş. Bu da dijital dönüşümümüz için önemli bir adım.
Ve son olarak uluslararası gelişmelere bakalım. Donald Trump'tan Orta Doğu'da barışa kavuşma ihtimalimiz olduğuna dair bir açıklama geldi. Ancak bölgedeki gerilim devam ediyor. İşgalci İsrail'in Batı Şeria baskınlarında bir çocuk yaralanırken 5 Filistinli gözaltına alınmış.
En çok tartışılan haberlerden biri de İngiltere'nin İsrail'e rekor seviyede silah satışı oldu. 2025 yılında 1 milyon sterline yaklaşan bu satışlar bazı kaynaklarca soykırımcıya destek olarak yorumlandı. Ayrıca İsrail tarafından alıkonulan küresel Sumud filosundaki 15 Türk aktivist İstanbul'a döndü. Çorum'da da yüzlerce kişi Gazze için tek yürek olmuş, Ahmet Davutoğlu da 7 Ekim Aksa Tufanı'nın yıl dönümünde Gazze yıkılırken insanlık vicdanı dimdik ayağa kalktı demiş.
Bölgedeki karmaşık durum ve uluslararası ilişkilerin hassasiyeti dikkat çekici. Suriye'de ise ABD-SDG görüşmesi sonrası çatışmalar ve ardından ateşkes ilan edildi. Bölgesel dinamikler hızla değişiyor.
Kesinlikle. Tüm bu haberler hayatın farklı alanlarında yaşananları bizlere gösteriyor. Acılardan umutlara, siyasi çekişmelerden bilimsel ilerlemelere kadar geniş bir yelpaze.
Evet, öyle. Peki tüm bu olaylar zincirinde bireysel eylemlerimizin ve küresel tepkilerimizin geleceğimizi ne denli şekillendirdiğini hiç düşündük mü?